Karnaval ismi nereden gelmektedir? Karnaval ismi Latinceden gelen carnevale yani ete veda anlamından türetilmiştir. Peki bu ne demek oluyor? Ona değineceğiz tabii ki ama öncelikle biraz tarihine değinelim. Karnaval ilk olarak ne zaman kutlanmaya başlamış? Ne, kimlerden geliyor? Niçin bu kadar ünlenmiş? Karnaval ilk olarak paganların kutlamaya başladığı bir etkinlik. Daha sonrasında Hristiyanlara geçiyor tabii ki. Özellikle İtalya'da, Roma'da kutlanılan ve ünlenmiş olan bir etkinlik. Ee, özellikle İtalya, Roma diyoruz çünkü Roma'da insanların maske takıp dışarıya çıkıp eğlendiği, e, şarkılar söylediği, dans ettiği bir etkinlik. Tabii daha sonrasında e, Avrupaların e, Güney Amerika'ya getirdikleri etkinlik Brezilya'da ünleniyor. Ve Brezilya bu etkinliği alıp kendi kültürüne adapte edip tabii ki Afrika kültürünü de karıştırarak, yani çünkü karnaval sadece bir kültüre ait değil, birçok kültürün karışımının birleşimi olarak ortaya çıkan bir etkinliktir. Ee, şuna değinelim. Karnaval en çok Brezilya'da, en çok hangi şehirde ilgi görülüyor ve hangi şehir karnavalla ünlü olmuştur? Tabii ki birçoğumuzun bildiği gibi Rio de Janeiro. E, Rio'da e, özellikle samba okullarının yaptığı etkinlikler, danslar, e, yaptığı e, kostümler, giydikleri kostümler oldukça ünleniyor. E, oldukça ilgi görülen bir etkinlik haline geliyor. Ve bu etkinlik ulus, ulusal bir etkinlik olmaktan çıkıp uluslararası bir etkinlik haline dönüşüyor. Peki uluslararası etkinlik neden? Çünkü dünyanın her yerinden milyonlarca turist sadece bu etkinliği görebilmek ve burada o heyecanı yaşayabilmek için buraya geliyorlar ve uzun bir süre burada kalıp eğlenip daha sonrasında geri dönüyorlar. Bu, bu sayede bu etkinlik ülkenin gelirine oldukça etki yaratıyor. Ve e, bir de şuna değinelim. Karnaval ne zaman başlıyor? Karnaval e, şu anda Brezilya'da of, e, Resmi olarak e, bugün başladı, cumartesi ve çarşamba gününe devam, gününe kadar devam edecek. Ama şuna da değinelim. Aslında karnaval, hani resmi olarak bu tarihi veriyoruz ama resmi dışında e, yaklaşık iki üç haftaya yayılan bir etkinlik. Her şehirde dönemi var. Bu dönem içerisinde Hristiyanlar ete ve alkole veda ediyorlar. Bu yüzden demiştik ya, ete veda isminden türetilmiş. Yani alkol ve et tüketmiyorlar. Yani bir nevi oruç gibi düşünebiliriz. Ve ve bu dönem başlamadan önce yapılan bir etkinlik. Yani kutlama.